Ha. Şimdi çok uzun çeker işte.
Ben bilmiyorum. Çektik. Şimdi ha? Ama ne?
Ay.
Para para para.
Tamam tamam bırak.
Ha, tamam. İyi lan burada amına koyayım. Bunun adı var lan.
Çekeyim Erdem uzun.
Çekiyor çekiyor.
Anam suya kaçıyor.
Sen ne yaptı ya bak oraya gir. Ayarlardan yapıyorsun hemen. Videoda.
Bakın onu atarım ben ondan.
Ne gelmez Ha?
Bu fazla iyi çekme.
Şey asışı lan.
Aşağı kaçıyor lan. Suya kaçıyor.
Kimselerden.
Aha çekin.
Şimdi
Sıcak sıcak halim kalmış şunun ya.
Ben dedim iki köpek atarız. Şimdi yok. Hadi seni oradan arabayla gelip alacaklar.
Yeter ya.
Hadi kızım. Sanırken yok.
Aldım aldım.
Ya onu yapma ya.
Ben de Erdem alıyor.
Alıyorum alıyorum. Aldım seni de aldım kameraya. Alıyorum alıyorum.
Aldım Erdem.
Alıyorum.
Berbat o ya. Çok berbat.
Ne?
Orası berbat. Beyaz lan o.
Şey köpek bunlar yapar.
Tek Lan nasıl oluyor sen ne kadar?
Şey çektim ben. Yok yok. Ben de şey yedim.